Bugün Murat'la birlikte çok değerli bir konuğumuz var. Doktor Suat Karataş, operatör doktor, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Bugün HPV yani Siğil ve rahim ağzı kanserlerini konuşacağız. Hoş geldiniz hocam tekrar.
Hoş buldum arkadaşlar, merhabalar.
Sözü size verelim. Buyurun.
Aslında hocamı bulmuşken jinekoloji polikliniklerine en çok başvuru sebebini de aslında sormak istiyoruz bununla beraber size.
Evet, şimdi gerçekten HPV Siğil özellikle kadınlarda ve tabii erkeklerde de sık görülen sorunlar. Jinekoloji polikliniğine de başvuru sebepleri arasında sık gördüğümüz sorunlar. Yine polikliniğe başvuru sebepleri arasındaki bir takım sorunlardan da bahsedeyim. Murat Bey sordu. Özellikle kadınlarda adet düzensizliği, kronik kasık ağrıları, geçmeyen kronik akıntılar ya da yeni başlayan akıntılar, yine bu kasık ağrılarına eşlik eden kusmalar, yine belli dönemlerde özellikle adet sancısı, bu genç kızlarımızda da oluyor, evli çiftlerde de olabiliyor. Yine ilişki sırasında ağrı, ilişki sonrası olan kanamalar, yine menopoza yakın dönemde olan çok fazla miktarda vajinal kanamalar, menopoz sonrası kanamalar ve menopoz hastaları bize özellikle vajinal kuruluk, ateş basması, terleme gibi şikayetlerle gelebiliyor. Gelelim HPV ile. HPV human papilloma virüs dediğimiz cinsel yolla bulaşan kadınlarda ve erkeklerde gerçekten siğil etkeni. Yine kadınlarda bizim için en korkutucu şey esasında siğil değil, rahim ağzı kanserine neden oluşu. Çünkü rahim ağzı kanserinin en büyük etkeni HPV. Erkeklerde de yine penis kanseri, yine her iki cinste ağız, oral bölge ve larynx kanseri gibi kanserlere neden olabilmekte. Bu yüzden HPV'nin tanısı konduktan sonra biz peki tanıyı nasıl koyuyoruz? Özellikle bir siğil çıktığında bir genç kızımızda ya da evli bir çiftte, tabii siğil gerçekten can sıkıcı bir şey. Bir ciltten parmaksı çıkıntı şeklinde ya da böyle karnabahar görünümünde çok sayıda da olabilir. Tek tük de olabilir. Bunlar çıktığında genellikle hastalar bize geliyor. Rutin kontrollerine gelen hastalarda biz tabii cinsel yaşam başladıktan sonra belli aralıklarla rahim ağzı kanserini tarama amaçlı simir, HPV veya her ikisini bir yapmaktayız zaten. Ama hiç kontrollere gelmeyen hastalarda genellikle polikliniğe getiren sebep bu genital bölgede saptanan siğiller. Peki HPV'nin hangi tipleri, kaç tipi vardır, HPV'den nasıl korunuruz? Bunlar da önemli şeyler. Şimdi biz siğili tespit ettikten sonra özellikle kadınlarda rahim ağzında HPV var mı yok mu diye bir HPV taraması da yapıyoruz. Çünkü bu çok önemli. HPV'nin 200'den fazla tipi var bilinen. Bizde en sık rahim ağzı kanseri etkeni ve en yüksek risk grubunda kabul edilen 16-18'de başlayan 31, 33, 35, 50'li gibi ilerleyen yüksek risk grubundaki tipler, özellikle de 16 ve 18 rahim ağzı kanserinin en büyük iki etkeni.
Biz özellikle bu yüzden HPV varlığına bakıyoruz rahim ağzında. Eğer rahim ağzında HPV'niz negatif, HPV siğiliniz var. Bu da genellikle HPV'nin 6 ve 11 iki tipiyle olan bir problem. Siğilleri genellikle ya kimyasal yanıklarla, bu genellikle kullandığımız asit bazlı ilaçlar, ya da elektrik yardımıyla bu elektrokoter yöntemi olabilir ya da lazer yöntemiyle yakarak haraplıyoruz. Tekrar çıkabilir mi siğiller? Evet, çıkabilir. Hem bir kişide siğil ne zaman çıkar? İlk cinsel ilişkiye girdiniz, ortalama kuluçka süresi 3 ile 6 ay arasında değişiyor. Bu süreçte siğil meydana gelebiliyor. Daha sonrasında peki tekrarlayabilir mi? Evet, immün sisteminiz zayıfladığı zaman, ciddi bir hastalık geçirdiğinizde bu siğiller tekrar maalesef ortaya çıkabiliyor. Peki biz HPV'den nasıl korunacağız? Esasında hiç cinsel ilişki başlamadan elimizde bir silah var. Aynı Covid'deki gibi, yani birçok viral hastalıkta, bulaşıcı hastalıkta olduğu gibi aşı. Şimdi HPV aşısı gerçekten 2010'dan sonra güvenilir bir şekilde dünyada uygulanıyor. 2010'dan itibaren ülkemizde de uygulanıyor. Ama birçok Avrupa ülkesinde bu aşı programına girdi. Gerçekten özellikle rahim ağzı kanseri etkeni olduğu için bu aşıyı bütün kadınlara 45 yaşına kadar, 9 ile 45 yaş arasındaki bütün kadınlara öneriyoruz. Prospektüsüne baktığınız zaman 9 ile 26 yaş arası yazar hala. Ama biz antikor düzeyini arttırma açısından HPV'nin tekrarını azaltma, karşılaşmadığınız HPV tiplerindeki bulaş riskini azaltma açısından aşıyı 45 yaşına kadar da öneriyoruz. Bunun sınırı esasında yok gibi görünse de biz 45 olarak sonlandırıyoruz.
Hocam alt sınır 9 yaş mı?
9'da başlıyoruz.
9'da başlıyorsunuz.
Evet, ilk 9 ile 15 diyebiliriz. Prospektüsüne 9-11 yazar. Esasında ilk cinsel ilişki başlamadan yapmak en sağlıklısı profilaktik olarak. Burada tabii 2 doz yeterli oluyor. Bu doz önemli çünkü. Cinsel ilişki başladıktan sonra 3 doz şeklinde ve 11, özellikle 15 yaşından sonra 3 doz olarak yapıyoruz ki koruyuculuğu neredeyse %100'e yakın olsun diye.
Kaç ay olması lazım aralıkları?
Aralıkların şöyle 0, 2 ve 6. aylarda yapıyoruz 3 doz olarak. Minimum tabii birer, siz daha iyi biliyorsunuz bu konulara, bir aşı arasında en az 2 hafta bir fark olması lazım. Bu sıra çok soru geliyor bize çünkü bununla ilgili. Gerçekten Covid aşısı olduktan sonra HPV aşım geldi, ne yapabilirim? O süre arasında en az bir 2 hafta olması lazım ki aşının etkinliği, immün sistemimiz ona cevap versin. Bu yüzden bu gerçekten bu soru önemli bir soru.
Bu önemliydi. Evet.
Şimdi tabii bu aşı nedir? Şimdi ülkemizde 4 tipine karşı etkili bir aşı var. Bu da tabii biraz ekonomik politikalarla alakalı. Avrupa'da 9 tipine, HPV'nin 9 tipine karşı etkili bir aşı var. Bu 9 tipine karşı etkili de yine 6-11 dahil, 16-18 ve birkaç yüksek riskli kanser tipi daha var. Ama ülkemizdeki sadece 6-11 ve 16-18'e etkili. Ülkemizde mevcutken bu aşıyı tüm hastaların yapmasını öneriyorum açıkçası. Tüm kadın ve erkeklerin, sadece kadınların değil tabii, burada erkekleri dışlamıyoruz.
Hı hı.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olmamıza rağmen. Çünkü erkeklerde de sık görülüyor ve erkeklerin birçoğu da gerçekten taşıyıcı.
Bu yüzden HPV ve Siğil gerçekten günümüzde en sık gördüğümüz patolojiler. Yine yarattıkları kanser veya yarattıkları psikolojik sorunlar, özellikle çiftler arası gerçekten ciddi ayrılma düzeyine gelen problemler görüyoruz. Ama bir HPV ile bulaş riski hemen hemen bir kadın ömrü boyunca %80-90 olasılıkla bir HPV ile karşılaşıyor. Bunu genellikle immün sistemimiz yeniyor. Aynı Covid gibi herkes Covid olmuyor. Aynı şekilde herkes HPV'yi alıp HPV bulaş yapıp orada hastalık oluşturmuyor. Dolayısıyla buradaki tek en önemli nokta rahim ağzı kanseri taraması için kadınların düzenli cinsel yaşam başladıktan sonra düzenli jinekolojik muayeneleri. Yine kadın kanserlerine geçersek, kadın kanserlerinde neyi görüyoruz biz? Evet, rahim ağzı kanserleri HPV'ye bağlı. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde. Tabii bizim ülkemizde dahi dünyada şu anda en sık gördüğümüz kadın kanseri rahim iç zarı kanseri, yani endometrium kanseri. Daha sonra gördüğümüz diğer kanser ne? Yumurtalık kanseri. Bunlar kadın iç genital kanserleri. Bir de kadın dış genital organ kanserleri var. Vulva ve vajen kanserleri. Bunlarda da yine HPV'nin etkisi var. O yüzden HPV gerçekten çok önemli. Peki biz hani rahim iç zarı kanserini ya da rahim ağzı kanserini ya da yumurtalık kanserini erken tanıyabilir miyiz?
Hocam ona geçmeden önce meme kanserinde genetik yatkınlık oluyor. Yani annesinde ya da kız kardeşinde olduğunda risk daha fazla. Bu yumurtalık kanseri de rahim kanserinde böyle bir şey var mı?
Kesinlikle var. Yine ailesel geçiş, genetik yatkınlık tüm kanserlerde olduğu gibi bunda da var. Bir de güzel bir soru esasında meme kanseri olan hastalarda özellikle bir genetik mutasyon varsa BRCA dediğimiz genetik mutasyon, bunlar 1 ve 2 olarak sınıflandırılan genler. Bunlarda eş zamanlı yumurtalık ve rahim iç zarı kanseri de eşlik edebildiği için biz bazı meme kanserli olgularda eğer BRCA mutasyonu varsa belli bir yaşın üzerinde doğurganlık tamamlanmışsa profilaktik olarak rahim ve yumurtalığın da alınmasını genellikle öneriyoruz.
Bu önemli hocam gerçekten.
Evet.
Peki risk faktörlerimiz nedir Suat Hocam? Yani rahim ağzı kanseri için olsun, diğer kanserler için.
Human papilloma virüsü saydık başka.
Evet, en başta tabii ki sigara, kesinlikle sigara lokal, yani rahim ağzındaki lokal dediğimiz bölgesel immüniteyi çok ciddi anlamda olumsuz etkiliyor ve sigara gerçekten HPV'nin arkadaşı.
Sigara mesela.
O yüzden HPV ile bulaşı olan bir kadına kesinlikle sigarayı bıraktırıyoruz. Yine multiple partner, çok sayıda gerçekten hani bir bayanın multiple partneri olmayabilir ama eşinin multiple partneri olabilir. Kötü beslenme koşulları ki gerçi günümüzde bunlar yok ama ve genetik yatkınlık, bunlar tabii rahim ağzı kanserinin gerçekten en büyük etkenleri. Tabii başta HPV dediğim gibi, sigara ikinci sırada geliyor. Sigara kesinlikle siz de biliyorsunuz arkadaşlar, içmemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Hem sizin branşınızda hocam kardiyovasküler hastalıklarda hem bizim branşımızda Birçok kanserin nedeni.
Evet. Evet.
O zaman bu human papilloma virüsten korunmak için önerileriniz neler? Ne yapsın bayanlar?
Kesinlikle eğer çocuklarınız varsa, yetişkinseniz cinsel yaşam başlamadan önce muhakkak HPV aşısını yaptırsınlar. Cinsel yaşam var ya da henüz daha cinsel yaşam yok ama belli bir yaşın üzerindesiniz. 45 yaşına kadar muhakkak onlar da HPV aşılarını tamamlasınlar. Genellikle tek eşlilik önerimiz, sigara içiyorsak sigarayı bırakalım. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece ve düzenli yıllık jinekolojik kontrollerimize geldiğimiz sürece rahim ağzı kanserinden ve HPV'den korunmak kesinlikle mümkün.
Sanıyorum cinsel eğitimi de iyi vermek lazım, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. O da çok önemli bir nokta.
Evet. Hocam bugün gerçekten çok güncel bir konu konuştuk. Human papilloma virüs, rahim ağzı kanseri inanılmaz şekilde özellikle son dönemlerde genç popülasyonu da etkilemeye başladı. Çok teşekkür ederiz hocam. Her soruya cevap verdiniz.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet. O zaman bir dahaki programlarda görüşmek üzere.
Davetiniz için sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.